Merhabalar, Online Almanca YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu dersimizde, bu videomuzda Relativpronomen konusunu öğreniyoruz. Relativsätze veya Relativpronomen konusu Almanca'da B1 düzeyinde anlatılan bir konu. Biz bu videomuzda sadece nominatif olan kısmını ele alacağız. Nominatif Relativpronomen konusunu değineceğiz. Relativpronomen veya Relativsätze yan cümle oluşturur arkadaşlar. Yan cümle olduğu için bildiğiniz üzere fiil sona gider. Yan cümle oluşturur. Dolayısıyla fiil sona gider ve özne iki defa tekrar edilmemesi için, öznenin cümlede iki defa tekrar edilmemesi için öznenin yerine sadece bir article yazılır. Örneğin, Die Frau sitzt neben mir. Kadın yanımda oturuyor. Burada bu ilk cümlemiz. Şimdi ikinci cümlemize bakalım. Die Frau ist meine Schwester. Kadın benim kız kardeşimdir. Görüldüğü üzere birinci ve ikinci cümlede arkadaşlar iki tane öznemiz var. Tekrar etmiş özne. Die Frau, die Frau diye başlamış. Biz bu iki cümleyi Relativsätze olarak birleştirip daha kaliteli, daha kulağa hoş gelen bir cümle oluşturacağız. Die Frau dedik, virgül yazdık. Ondan sonra die Frau'nun article'ı neyse onunla başlıyoruz. Die Frau olduğu için die ile başladık. Diğer cümleyi aynen yazdık. Birinci cümleyi ama fiili sona attık. Sitzt olan fiili neben mir sitzt dedik. Fiil sona gitti. Yani Nebensätze olduğu için. Sonra geri kalan kısmı aynen cümleye ekliyoruz. Ist meine Schwester dedik. Ok işaretiyle yazdık ve aşağıya ekledik. Die Frau, die neben mir sitzt, ist meine Schwester. Benim yanımda oturan kadın, o kadın ki benim kız kardeşimdir demiş olduk anlam olarak. İkinci cümlemiz arkadaşlar, Das Kind spielt im Park. Çocuk parkta oynuyor. Das Kind spielt im Park. İkinci cümlemiz Das Kind ist mein Sohn. Çocuk benim oğlumdur. Görüldüğü üzere her iki cümlede de das Kind, das Kind tekrar etmiş arkadaşlar. Bu iki cümleyi Relativsätze olarak birleştirip daha anlamlı bir cümle oluşturacağız. Das Kind iki defa tekrar ettiği için onunla başladık. Ondan sonra article'ımız das olduğu için, çünkü nominatif bu bizim konumuz, das'la başladık. Ve spielen fiilini sona atacağız. Im Park spielt dedik. Virgülü tekrar yazdık. Ve çarpı işaretinden sonra gelen kısmı aynen aşağıya kopyaladık. Ist mein Sohn.
Das Kind, das im Park spielt, ist mein Sohn. Parkta oynayan çocuk o çocuk ki benim oğlumdur. Parkta oynayan çocuk benim oğlumdur diye anlamlı bir şekilde güzel bir cümle oluşturmuş olduk. Das Kind, das im Park spielt, ist mein Sohn. Das'la ve die ile ilgili bir cümle, birer cümle yazdık. Şimdi der ile, der artikeli ile bir cümle kuralım. Der Mann sitzt auf der Bank. Adam bankta oturuyor. İkinci cümlemiz Der Mann ist mein Vater. Adam benim babamdır. Görüldüğü üzere her iki cümlede de öznemiz der Mann, yani iki kez tekrar etmiş. Bir tanesini ele alarak cümleyi oluşturmaya gayret ediyoruz. Der Mann dedik, virgül. Ondan sonra artikelimiz der artikeli, derle cümleye devam ettik. Yukarıdaki birinci cümleyi aynen yazdık ve sitz fiilimizi en sona atarak cümleyi oluşturduk. Der Mann, der auf der Bank sitzt, ist mein Vater. Ist mein Vater kısmı zaten otomatikmen aşağıya kopyalanıyor arkadaşlar. Bir iki kez kendiniz yazarak çalışırsanız kalıcı bir öğrenme meydana gelir. Bankta oturan adam benim babamdır demiş olduk. Diğer türlü biraz matematiği zor olan bir konu bu Relativpronomen, ama yazarak çalıştığınızda artık 10-15 cümleden sonra iyice oturuyor. Die Frau, kadın, die das Auto fährt, ist meine Mutter. Kadın, o kadın ki arabayı sürüyor, işte o arabayı süren kadın benim annemdir demiş oluyoruz. Aslında uzun lafın kısası bu. Die Frau, die das Auto fährt, ist meine Mutter. Arabayı kullanan, süren kadın benim annemdir demiş olduk. Burada Frau, die Frau'nun artikeli die olduğu için cümleye die ile devam ettik. Fährt olarak çekimlenmiş fiilimizi sona ekledik. Die Katze, kedi, die Katze, sonra die ile devam ediyoruz. Die auf dem Sofa schläft, gehört mir. Gehören fiili ait olmak. Schlafen fiilini schläft olarak çekimledik ve sona attık. Die Katze, kedinin artikeli die olduğu için die ile devam ettik ve gehört mir dedik. Schlafen uyumak demek. Das Sofa kanepe, gehören ait olmak ve datif olduğu için de mir dedik zaten. Bu cümlenin Türkçesi kanepe üzerinde uyuyan kedi benimdir. Die Katze, die auf dem Sofa schläft, gehört mir. Schlafen ve gehören yan yana geliyor. Virgülün solunda ve sağında iki tane fiil olmuş oluyor.
Das ist die Frau. Bu kadındır. Das ist die Frau. En basit Almanca cümle. Das ist ile yapılıyor. Das ist die Frau. Birinci cümlemiz. İkinci cümlemiz Die Frau hat mir gestern geholfen. Kadın dün bana yardım etti. Bunu da perfekt bir cümle olarak yaptık. Die Frau hat mir gestern geholfen. Bunu Relativsätze olarak birleştirelim. Das ist die Frau. Bizim öznemiz die Frau. Die ile devam ettik. Die mir gestern geholfen hat. Dikkat ederseniz arkadaşlar burada article'ımız die. Çünkü öznemiz die Frau. Ve öznemiz die olduğu için cümleye die ile devam ediyoruz. Die mir gestern geholfen hat. Bu dün bana yardım eden kadındır. Das ist dedik bu. Das ist das Buch. Die ile yapmıştık. Şimdi das'la yapalım. Das ist das Buch. Bu kitaptır. Das ist das Buch. Bu kitaptır. Ich lese gerade das Buch. Şu an kitap okuyorum. Şimdi burada iki defa biz ne yaptık arkadaşlar? Das Buch dedik. Bu cümleye bir karışıklık ve basitlik kattığı için bir tanesini sileceğiz. Das ist das Buch dedik. Virgül yazdık. Kitabın article'ı ne? Das. O zaman cümleye das'la devam ediyoruz. Das ich gerade lese. Lesen fiilini sona atmayı unutmadık mı cümle mükemmel bir cümle olur. Das ist das Buch, das ich gerade lese. Bu şu anda okuduğum kitaptır demiş olduk. Arkadaşlar bu cümlelerin Relativsätze cümlelerin kalitesi gerçekten çok yüksek bir seviyededir. Öğrenerek kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Die Vögel singen im Baum. Kuşlar ötüyor. Nerede? Ağaçta. Im Baum. Birinci cümlemiz bu. Die Vögel singen im Baum. İkinci cümlemiz Die Vögel sind sehr laut. Die Vögel sind sehr laut. Kuşlar çok sesli veya gürültülü. Sehr laut. Şimdi iki defa die Vögel yazdık. Bir tanesini eleyeceğiz. İkinci cümledekini. Die Vögel dedik. Die im Baum singen. Singen aslında şarkı söylemek. Burada ötmek anlamında da kullanılabiliyor. Die im Baum singen sona gitti. Sind sehr laut. Ağaçta öten kuşlar. O kuşlar ki çok gürültülü demiş olduk. Ağaçta öten kuşlar çok gürültülü.
Blühen fiili arkadaşlar çiçek açmak veya artık die Blumen blühen im Garten. Çiçekler bahçede açıyor. Evet, ilk cümlemiz buydu. Die Blumen blühen im Garten. Çiçekler bahçede açıyor. İkinci cümlemiz Die Blumen sind wunderschön. Çiçekler harika. Çoğul olduğu için sind dedik. Şimdi bu iki cümleyi Relativsätze olarak yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Bahçede açan çiçekler, o çiçekler ki harikadır anlamındaki cümleyi yazarak yorumlara bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.